Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra şöyle Brawl Stars, düzgün bir Brawl Stars videosu çekeyim dedim.
Your picnic ends today.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Tabii ki yani ne oynayacağız başka? Yani Brawl Stars'ı açmışım, girmişim, ne oynayayım? Clash of Clans'a mı gireyim? Neyse bu arada yani yorumlara yazın. Tabii YouTube kapanmadıysa. YouTube kapanmadıysa yorumlara yazın. Ona göre hallederim. İsterseniz Clash of Clans oynarız. Neyse. Bugün Trunk'ı yeni açtım, tamam mı?
Trunk the Mighty is ready to get fighting.
Bu Trunk'ımızla kasacağız biraz. Bakın bu hesaba ben bayağıdan beri girmiyorum. Bu benim klasik hesabım. Adını değiştirdim. Bu kadar da elmasım varmış. Daha vardı. 90 elmas verdim, değiştirdim. Çünkü eski kanalım adıydı. Ya CihangirYTz yapacaktım. İzin vermedi. Yanlışlıkla C'sini küçük yaptım. O yüzden 90 elmasım yine boşa gidecek. 2 gün 19 saat 41 dakika 57 saniye sonra.
Bark shields, branches back.
Neyse. Şimdi bakın ben arkadaşlar tek hesaplaşmada Trunk kasacağım bugün. Ha, tabii başka şeyler de kasabiliriz belki ama daha çok Trunk kasacağız. Gördüğünüz gibi benim hesap biraz gariban. Beni çok fazla arkadaşım geçti. Acayip arkadaşım geçti. Bu patato.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Aga çok kişi geçti beni ya. Acayip. Arkadaşlarım geçti, kimileri de yaklaştı tabii. Nasıl yani çok yaklaşmış.
Check out my headshot.
O yüzden bizim de kasılmamız lazım arkadaşlar. Tabii kiti de maxlayacağız. Bir tık hasta gibiyim. Bir tık. Çok değil.
Don't worry, I almost know exactly what I'm doing.
<clears throat> Şimdi. İşte bir Jesse var. Tabii daha yeni açtım daha Trunk'ı. Bugün kredilerle açtım. Şu kameraların ne işe yaradığını hiç anlamadım bu arada. İnternet bir tık kötü sanki ama. Gidelim diyelim. Tabletten mi çekecektim? Aslında ilk başta öyle düşündüm ama telefondan daha kaliteli oluyor yani. Samsung'un özellikleri. Neyse şöyle bir gidelim. Oo, üstte biri daha var. Baz. Baz ışık yılı.
You punch Trunk, punches you.
Bak adam tuzak gibi bir şey attı bana. Tek hesaplaşma oynuyoruz. 3 savaşçı kaldı. Birisi benim. Gelin lan. Hadi sıkıyorsa gelin. Ultim de var. Böyle şuraya pussam mı acaba? Ne yapsam? Trunk kasasım var da daha kiti max yapmam lazım. Trunk'a <laughs> kolaydı ya.
Bark shields, branches
Ama Trunk şimdi kupası da çok az oğlum. Ondan da olabilir bu arada. Bak Bora mesela bayağı bir gelişmiş. 36.000 kupa olmuş.
batter up.
Ve şeyi de çok. Karakterlerini bayağı maxlamış çocuk yani. İşte benim de biraz şey yapmam, kasılmam lazım. Tüm karakterleri de almış. Bu arada çok para yatırıyor arkadaşlar bu arada, ondandır. Bak adam Kaze'yle hiç oynamamış yani. Para yatırıp Kaze'yle hiç oynamamış. Çok da sık oynuyor bir de. Ben eskisi kadar sık oynamıyorum. Eskisi kadar sık oynuyorsam şu an yani en azından 28.000 kupanın üstündeydim yani. Clark Kent KB'yi geçerdim. Rahat geçerdim yani. <coughs> Ama dediğim gibi bıraktım ben. Ama şimdi tekrar sardım. Telefonla oynama sebebim hem yüzümü gösterebiliyorum telefonda hem de kalem çizebiliyorum yani. Bakın. Geçen kırmızı renk yapmış.
Jump goes.
Neyse şimdi maçımıza başlayalım. Trunk'a biraz alıştım ya. Bir ara arkadaşlar kit kasalım. Abone olup like atın.
Together, everyone.
Şu karıncalar ne işe yarıyor hiç anlamadım ya. Güçlendiriyor mu acaba? Okudum da aslında şeyini. Okudum da yani.
Leave it out.
Çok da iyi oynayamıyorum aslında Trunk'la ya. Biraz daha gelişmem lazım.
Takeover time.
Ya öp. Öp. Toksik davranacağım. Trunk iyi karaktermiş bu arada. Ya senin ultin sanki çok da bir şey yapıyor kardeşim ya. Çok da umurumdaydı.
Chunk's in the lead.
Ha. G. A hayret.
Chunk, not jump.
Git bakalım. Hesaplaşma. Bak. Bu sıkıntılı iş. Alırız ya. Kupası çok düşük zaten karakterin.
For oppressed ants everywhere.
Evet. 10 kupamızı da aldık.
I'm definitely not a group of ants in a tree.
Karaktere bir bakıyorum.
Your picnic ends today.
İnanamıyorum aga yani.
Mükemmel bir karakter ya sanki. Şimdi. Geçelim. Ne bileyim, bir ara Kit de kasacağım bu arada. En sevdiğim savaşçı Kit. Kasacağım.
Sorry, got caught up in the moment.
Net bir şekilde kasılacak arkadaşlar. Videosu gelsin mi bilmiyorum ya. Barley seçtim yanlışlıkla ya. Telefonda çok böyle sorun oluyor. Kit net kasacağım ya.
Feline frenzy.
Evet. Kupaya bakalım. Şu an kupa olsun. Darryl Lowry'yi ben bir günde bayağı bir kasmıştım ya.
Melodic middle age.
Ya ben bunu Jong Bey'e benzetiyorum. Squid Game'deki benzemiyor mu? Adı da benziyor. Adı falan da benziyor yani. Bak adı Jeong. Tipine bir tık benziyor suratı. Kolu biraz. Çok da nerede? Ha, tamam. Hava da ekledim. Bir ara Meeple'da kasıyordum. Ama sonra dedim ben Meeple'la oynayamıyorum ya. Bir de max seviye falan yapmışım Meeple'ı. Nulls videolarında daha devamı gelecek. Bu arada Zepzep ve Sango Edits gerçekten çok iyi kanallar. Baya yani onlara resmen sohbet falan ettim. Biliyorsunuz benim o kadar büyük kanallarla işim olmaz. O kadar yani 1 milyon falan değiller. Bu arada Sango Edits ve Zepzep Zepzep yazın çıkar. Yonsem fotoğrafı var. Onlara da abone olun. Bana yorum at falan attılar. Onlar sayesinde de 3 abone kazandım. Evet. Az bir rakam. Ama olsun, bana destek verdikleri için onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlemiyor olabilir kesin. Ya bana abone olmadı onlar ama olsun. Sıkıntı yok. Yine de çok iyi kanallar açıkçası. Yorum attığımda da her zaman kalp atarlar ve yine yazarlar bir şeyler. Gerçekten iyi kanallar. Bu ne yapıyorsun ya? Adam herhalde annesi falan çağırdı. Uyuyacak bebedir. Ha, bu seçmiş zaten. Kötü de oynuyor. Şunları kırmayı seviyorum. Hadi be adam çık ortaya. Neredesin be adam be? Oo, buradaymışsın. Ya RT mi seçtin aga ya? Hadi bu sefer çok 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 güzel. Ya daha rank 5'iz ya. Partlı partlı yapacağım ben bunu. Net bir şekilde partlı partlı yapacağım. Part 1, part 2, part 3 falan. Ya spreyleri falan da çok güzel değil zaten. Spreyine baksana. Kostümü de yok. En azından şöyle bir ender kostüm gelse alırdım yani.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Bak Kit'in hepsi var bir tek.
You are gonna cry, aren't you?
Ben daha çok karakter yükseltiyorum. Saf altın hiçbir işe yaramadığı için. Evet. Bir şuna bakın. Ha, bir de buna bakın. Aradaki fark. Ya şeye göre çok az ya. Altından normal 1000 falan çok fazla veriyor yani. Şöyle Nus gibi olsa bu da çok iyi olacak. <coughs>
Trunk go smash!
Gel hadi gel. Aşağıdaki gel. Gel. Ya Taracım. Bak. Tarak. Tarak ver. Vermiyor musun? Ölüyorum. Şu adamla çok dalga geçtim. AFK'da durdum ya biraz. Sıkıntı yok. İleri ile Lovri. Ne yapıyorsun? Hadi bay bay. Of. Orada bak daha dursaymışım. Ya direkt hesaplaşma niye? Biraz adam kesseydim be. Neyse kalkan gerçekten iyi bu arada. Tuzak mı acaba? Gittim. Evet, tuzakmış. Hayır ya. Çok yavaş doluyor bunun da mermisi be. Ya Trunk'la oynamak da zor ki be. Zor iş ya. Trunk'la oynamak. Of, bunun da çıkalı. Ya değiştireyim diyorum ama olmuyor yani. Şu arkadaşımız izin vermiyor. Çünkü bak bakıyorum bu aksesuar hiçbir işime yaramıyor bak. Hiçbir işime. Hiçbir işime yaramıyor bak. Bu iyi, bu kötü. Ben dedim bunu seçeyim. Kraliçe için ama kötüymüş. Neyse ya. Aa, bugün Doki beni arayacak, Roblox oynayacaktık ya. Ayıp, unuttum. 2'de arayacaktı bir daha. Saat oldu 21.12. Resmen saat 9.30'a geliyor. Saat olmuş 21.12, 9.30'a geliyor. Çocuk beni aramıyor. Allah Allah. Unutmuştur, işi falan mı çıkmış olabilir.
Roblox Brookhaven oynayacak. Brookhaven'ı sever peki. Öf, Trunk'tan bir tık nefret etmeye başladım ya. Öleceğim ki biliyorum. Salacağım artık, göreceksiniz yani. Al. Al. İşte Trunk kötü bir karakter. Ya bana şöyle atlamalı zıplamalı bir şeyler lazım ya.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Atlamalı zıplamalı bir şeyler lazım bana ya. Toksik atlamalı zıplamalı. İşte bu. İşte aradığım karakter tam olarak Edgar. Tamam mı? Ve özellikle niye Edgar'ı seçtim onu söylemek istiyorum. Kesinlikle söyleyeceğim. Bakın buradan giriyorsunuz. Bora'nın şeyine. Benim main'im çalmış. Söz vermişti onu kasmayacağım diye. Kasmış. Onun main'de Edgar favorisi. Bana da o zaman Edgar'ı kasmak düşer. Bibi falan değil bu arada. Bibi havalı olsun diye koymuş. Ben de o zaman onun Edgar'ını kasacağım. Bir sonraki videoda Edgar kasacağız. Görüşmek üzere, bay bay.